Hello, welcome. Bu dersimizde past tense'te speaking çalışması yapacağız. Karşılıklı konuşacağız, bazı kalıpları öğreneceğiz. Umuyorum ki sizleri de konuşturacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Öncelikle bu dersin işleyişinden bahsetmek istiyorum. Bu ders nasıl bir ders olacak? Bazı sorular göreceğiz. Bu sorulara verilebilecek alternatif cevaplar göreceğiz. Önce size bunları öğreteceğim. Sonra örnek bir diyalog izleyeceğiz. Bu diyaloğun altyazısı olacak. Sonra örnek diyaloğu altyazısız izleyeceksiniz. Sonrasında da izlediğiniz diyaloğu karşılıklı yapacağız. Hemen bir örnekle başlayalım. Daha rahat anlayın ne yapacağımızı. İlk sorumuz, did you have a good day yesterday? Did you have a good day yesterday? Did you have a good day yesterday? Dün iyi bir gün geçirdin mi? Buna nasıl cevaplar verebiliriz? Yes, I had a good day yesterday. Evet, dün güzel bir gün geçirdim. Yes, I had a great day yesterday. Evet, dün harika bir gün geçirdim. No, I had a terrible day yesterday. Hayır, dün korkunç bir gün geçirdim. İlk etapta verebileceğiniz cevaplar bunlar. Bunlara alternatif olarak biri size "Did you have a good day yesterday?" derse neler diyebilirsiniz? Yes, I had a productive day yesterday. Evet, dün yaratıcı bir gün geçirdim. Productive, yaratıcı bir şeyler yarattım, ürettim. Yes, I had a fun day yesterday. Evet, dün eğlenceli bir gün geçirdim. Yes, I had a relaxing day yesterday. Evet, dün rahat bir gün geçirdim. Rahatlatıcı bir gün geçirdim. No, I had a challenging day yesterday. Hayır, dün zorlayıcı bir gün geçirdim. No, I had a stressful day yesterday. Hayır, dün stresli bir gün geçirdim. No, I had a disappointing day yesterday. Hayır, dün moral bozucu bir gün geçirdim. Disappointing, moral bozucu, hayal kırıcı. No, I had a tiring day yesterday. Hayır, dün yorucu bir gün geçirdim. Şimdi öncelikle bu cümlelerin her birini söyleyeceğim ve benden sonra tekrar edeceksiniz. Anlaştık mı sesli olarak? Evet, repeat after me please. Did you have a good day yesterday? Did you have a good day yesterday? Yes, I had a good day yesterday. Yes, I had a great day yesterday. No, I had a terrible day yesterday. Yes, I had a productive day yesterday. Yes, I had a fun day yesterday. Yes, I had a relaxing day yesterday. No, I had a challenging day yesterday. No, I had a stressful day yesterday. No, I had a disappointing day yesterday.
No, I had a tiring day yesterday. Şimdi örnek diyaloğu izleyelim. Örnek diyalogtan kastım da ben soruyu soracağım, karşımdaki kişi cevap verecek. Bunu altyazıyla izleyeceksiniz. Alternatif cevapların hepsi burada olacak ve karşımdaki kişi bu alternatif cevaplardan bir tanesini seçerek cevap verecek. Önce altyazılı olarak bu diyaloğu izleyeceksiniz. Soru cevabı. Sonrasında altyazısız olarak izleyeceksiniz. Sonrasında ben size soruyu soracağım ve siz bana alternatiflerden birini seçerek cevap vereceksiniz. Okay? Haydi bakalım. Hey Jane, did you have a good day yesterday? Yes, I had a relaxing day yesterday. Hey Jane, did you have a good day yesterday? Yes, I had a relaxing day yesterday. Did you have a good day yesterday? Bu arada dersin sonunda da şu anda karşılıklı yapmakta olduğumuz diyalogların tamamını bir arada bulabilirsiniz. Yani ben ve yine ben <laughs> karşılıklı olarak konuşacağız ve sonrasında ben ve siz karşılıklı olarak dersin sonunda bütün bu sorulara cevap verecek şekilde bir sohbet yapacağız. İkinci sorumuz, did you exercise yesterday? Dün egzersiz yaptın mı? Alternatif cevaplar neler? En basiti nedir? Yes, I exercised yesterday. No, I didn't exercise yesterday. Biraz daha ayrıntılı bir cevap vermek istiyorsanız alternatif cevaplarımız bunlar. Yes, I exercised yesterday. I went for a 30-minute run. Evet, dün egzersiz yaptım. 30 dakikalık bir koşuya gittim. Yes, I exercised yesterday. I played football with my friends. Evet, dün egzersiz yaptım. Arkadaşlarımla futbol oynadım. No, I didn't exercise yesterday. I was too tired from work. Hayır, dün egzersiz yapmadım. İşten dolayı çok yorgundum. No, I didn't exercise yesterday. I never exercise. Hayır, dün egzersiz yapmadım. Ben hiç egzersiz yapmam. Okay, şimdi repeat after me. Did you exercise yesterday? Yes, I exercised yesterday. I went for a 30-minute run. Yes, I exercised yesterday. I played football with my friends. No, I didn't exercise yesterday. I was too tired from work. No, I didn't exercise yesterday. I never exercise. Hey Jane, did you exercise yesterday? No, I didn't exercise yesterday. I was too tired from work. Hey Jane, did you exercise yesterday? No, I didn't exercise yesterday. I was too tired from work. Did you exercise yesterday?
Did you watch a movie last night? Dün gece bir film izledin mi? Alternatif cevaplar. Yani klasik kitaplarda göreceğiniz cevaplar bunlar. Yes, I watched a movie last night. No, I didn't watch a movie last night. Evet, dün gece bir film izledim. Hayır, dün gece bir film izlemedim. Diğer cevaplar ne olabilir? Her zaman yes, no demenize de gerek yok aslında. Eğer bir sınava girecekseniz evet, bunların cevabı yes, no question. Bir soru did'le başlıyorsa ve bir sınavdaysanız o zaman evet, yes, no ile cevap vermeniz gerekiyor. Ama günlük hayatta böyle cevaplar da verebilirsiniz. I watched Harry Potter last night. Dün gece Harry Potter izledim. I had a chance to watch Harry Potter last night. Dün gece Harry Potter izleme fırsatı buldum. Yes, I watched Harry Potter and I really enjoyed watching it. Yeah. Bir de yeah de diyebilirsiniz yes yerine. Yeah, I watched Harry Potter. It was a great movie and I highly recommend it. Evet, Harry Potter'ı izledim. Harika bir filmdi ve çok tavsiye ederim. Peki, dün gece bir film izlemediniz. I didn't have time to watch a movie last night. Dün gece film izleyecek vaktim olmadı. I was too tired to watch a movie last night. Dün gece film izlemek için çok yorgundum. I was busy with work last night. Dün gece işle meşguldüm. I was out with friends last night. Dün gece arkadaşlarla dışarıdaydım. Dolayısıyla film izlemedim, değil mi? Böyle bir cevap verirsiniz. I went to bed early last night. Dün gece erken yattım. I'm not a big fan of movies. Çok da öyle film seven bir insan değilim. Peki şimdi repeat after me. Did you watch a movie last night? I watched Harry Potter last night. I had a chance to watch Harry Potter last night. Yes, I watched Harry Potter and I really enjoyed watching it. Very good. Yes, I watched Harry Potter. It was a great movie and I highly recommend it. I didn't have time to watch a movie last night. I was too tired to watch a movie last night. I was busy with work last night. I was out with friends last night. I went to bed early last night. I'm not a big fan of movies. Hey Jane, did you watch a movie last night? Yes, I watched Harry Potter and I really enjoyed watching it. Hey Jane, did you watch a movie last night? Yes, I watched Harry Potter and I really enjoyed watching it. Did you watch a movie last night?
Şimdi size bir de bu kalıbı öğretmek istiyorum. Bu kullanabileceğiniz bir kalıp. I was too tired. Çok yorgundum. Tamam mı? Bir şey yapmak için çok yorgundum. I was too tired to watch a movie last night. Dün gece film izlemek için çok yorgundum. I was too tired. Yorgundum. Burası cepte, değil mi? To watch a movie last night. Film izlemek için. Orada işte to watch dediğinizde bu bir infinitive oluyor. İzlemek için. Tamam mı? Film izlemek için çok yorgundum. I was too tired to cook dinner last night. Yorgundum. Ne için çok yorgundum? To cook dinner. Yemek pişirmek için çok yorgundum. To cook. I was too tired to go to the gym yesterday. Yorgundum. Ne için yorgundum? To go to the gym. Spor salonuna gitmek için çok yorgundum. I was too tired to do my homework. Yine yorgundum. Ne için yorgunmuş? Ödevini yapmak için. Ödevimi yapmak için çok yorgundum. Hepsine dikkat edersek to'dan sonra gelen fiil base halinde, standart halinde, herhangi bir takı almıyor. Ed, ikinci hal vesaire hiçbiri olmuyor. Bu yapıyı sadece I was too tired'la kullanmak zorunda değilsiniz tabii ki. I didn't have time to. Zamanım yoktu. Ne için zamanın yoktu? To watch a movie last night. Yine yukarıdakinin aynısı. Film izlemek için. Dün gece film izlemek için zamanım yoktu. I didn't have time to cook dinner last night. I didn't have time to go to the gym yesterday. I didn't have time to do my homework. Ödevimi yapmak için zamanım yoktu. Tamam mı? Bu yapıyı artık kullanabilirsiniz. I didn't have time to finish my breakfast. Kahvaltımı bitirmek için vaktim yoktu. Buradaki örnekleri inceleyebilirsiniz. Zaten size bayağı bir ödev bırakacağım bu konuyla ilgili. Orada da pekiştirirsiniz, okey? Bir diğer sorumuz. Did you read a book last week? Geçen hafta bir kitap okudun mu? Bunun textbook cevapları, yani kitapta göreceğiniz cevapları ne olacak? Yes, I read a book last week. Evet, geçen hafta bir kitap okudum. No, I didn't read a book last week. Hayır, geçen hafta bir kitap okumadım. Peki alternatif cevaplarımız neler olabilir? Yes, I read Harry Potter last week. It was a great book. Evet, geçen hafta Harry Potter okudum. Harika bir kitaptı. Burada tabii söylememe gerek yok ama Harry Potter'ı alıp yerine okuduğunuz kitabı koyabilirsiniz. Tamam mı? The Lord of the Rings. Mesela Yüzüklerin Efendisi'ni okudum. Ne okuduysanız Harry Potter'ı alıyorsunuz, yerine onu koyuyorsunuz. Tamam mı? I read a few books last week, but my favorite was Harry Potter. Geçen hafta birkaç kitap okudum ama favorim Harry Potter'dı. I'm always reading, so yeah. I read 3 books last week. Ben hep okuyorum. Yani, yeah, evet. Geçen hafta 3 kitap okudum. I'm so glad you asked. I just finished reading Harry Potter last week and I highly recommend it. I'm so glad you asked.
Sorduğuna sevindim. Sorduğuna mutlu oldum. I just finished reading Harry Potter last week. Geçen hafta Harry Potter okumayı bitirdim and I highly recommend it. Ve çok tavsiye ediyorum. Peki, okumadınız. Okumadıysanız nasıl alternatif cevaplar verebiliriz? Unfortunately, I didn't have time to read a book last week. I was too busy with work. Unfortunately, ne yazık ki maalesef. I didn't have time to read a book last week. Geçen hafta kitap okuyacak vaktim olmadı. I was too busy with work. İşle çok meşgul. I'm not much of a reader, but I'm trying to read more. Maybe next week. I'm not much of a reader. Çok da okuyucu bir insan değilim. But I'm trying to read more. Ama daha fazla okumaya çalışıyorum. Maybe next week. Belki gelecek hafta. Now, please repeat after me. Did you read a book last week? Yes, I read a book last week. No, I didn't read a book last week. Yes, I read Harry Potter last week. It was a great book. I read a few books last week, but my favorite was Harry Potter. I'm always reading, so yeah, I read 3 books last week. I'm so glad you asked. I just finished reading Harry Potter last week and I highly recommend it. Very good. Unfortunately, I didn't have time to read a book last week. I was too busy with work. I'm not much of a reader, but I'm trying to read more. Maybe next week. Hey Jane, did you read a book last week? Unfortunately, I didn't have time to read a book last week. I was too busy with work. Hey Jane, did you read a book last week? Unfortunately, I didn't have time to read a book last week. I was too busy with work. Did you read a book last week? Ve son sorumuz. Did you spend time with your family yesterday? Dün ailenle vakit geçirdin mi? Evet, textbook cevaplarımız. Yes, I spent time with my family yesterday. Evet, dün ailemle vakit geçirdim. No, I didn't spend time with my family yesterday. Hayır, dün ailemle vakit geçirmedim. Peki buna verilebilecek alternatif cevaplarımız neler? Yes, I spent time with my family yesterday. We went to the park and had a picnic. Evet, dün ailemle vakit geçirdim. Parka gittik ve piknik yaptık.
I had dinner with my family yesterday. It was nice to spend time with everyone. Dün ailemle yemek yedim. I had dinner with my family. It was nice to spend some time with everyone. Herkesle biraz vakit geçirmek güzeldi. I spent the whole day with my family yesterday. Dün bütün günümü ailemle geçirdim. The whole day. We played games, watched movies and ate together. Birlikte oyunlar oynadık, filmler izledik ve yedik. I went to my family's house for a barbecue yesterday. It was a lot of fun. Dün mangal için ailemin evine gittim. Çok eğlenceliydi. It was a lot of fun. Peki olumsuz cevaplarımız nasıl olabilir? Nasıl olumsuz cevaplar verebiliriz? No, I didn't spend time with my family yesterday. I was too busy with work. Hayır, dün ailemle vakit geçirmedim. İşle çok yoğundum. Ya da ne diyebilirsiniz? No, I didn't spend time with my family yesterday. I was too busy with school. Hayır, dün ailemle vakit geçirmedim. Okulda çok yoğundum. Okulla ilgili olarak çok yoğundum. Ya da no, I didn't spend time with my family yesterday. I was too busy with homework. Bu sefer de ne diyor? Ev ödevleri. Ödevlerle çok yoğundum. Çok fazla ödevim vardı, değil mi? O yüzden çok yoğundum. Ya da I was too busy with my piano practice. Piyano çalışmalarımla çok yoğundum. Ya da ne diyebilirsiniz? I'm not close to my family. I don't spend much time with them. Burada da ne diyor? Ailemle çok yakın değiliz. Close. Yakın demek. Kapatmak anlamı da var ama burada yakın anlamında. Ailemle çok yakın değiliz. Onlarla çok vakit geçirmem. Hey Jane, did you spend time with your family yesterday? I spent the whole day with my family yesterday. We played games, watched movies, and ate together. Hey Jane, did you spend time with your family yesterday? I spent the whole day with my family yesterday. We played games, watched movies, and ate together. Did you spend time with your family yesterday? Evet, şimdi arka arkaya altyazıyla beraber bu soruların ve cevapların olduğu bir diyalog izleyeceksiniz. Hemen arkasından yine diyalog izleyeceksiniz ama bu sefer altyazısız izleyeceksiniz. Sonrasında arka arkaya burada cevapların yazılı olduğu sorular gelecek ve sizle ben bir diyalog yapacağız. Ve en sonda da artık burada herhangi bir yazının olmadığı, sizin artık öğrenmiş olduğunuz şekilde cevap vereceğiniz, herhangi bir yazı vesaire olmadan cevapları sizin vereceğiniz bir diyalog yapacağız. Tabii ki son aşamaya geçmeden önce diyalogları çok yoğun şekilde çalışmanızı tavsiye ederim. Defalarca çalışın. Tabii bu şey demek de değil. Bir tane seçin onu öğrenin de değil. Her birini çalışın, olur mu? Mesela son kısımda ben soru soracağım ve siz herhangi bir cevap olmadan, burada yazı olmadan bana cevap vereceksiniz ya. Bu kısmı defalarca çalışın. Mesela her defasında farklı cevap verin.
Her defasında bir kere yes deyin, açıklama yapın. Bir kere no deyin, açıklama yapın. Tamam mı? Sonra yes'in başka bir şekliyle açıklama yapın. No'nun başka bir şekliyle açıklama yapın. Hep çalışın ve konuşmaya çalışın. Defalarca çalışın. Yani bu video bitti, oh hemen kurtuldum diye düşünmeyin. O kısmı çalışın. Çünkü self study yapmak zorundasınız. Yani kendi kendinize çalışmak zorundasınız. Benim buradan sağlayabildiğim destek sınırlı bir destek. Burada bu konuya, yani konuşmak isteyenlerin özellikle bu alıştırmaları defalarca çalışması gerekiyor. Sonrasında açılmaya başlayacaksınız arkadaşlar. Ne kadar çok konuşursanız, ne kadar çok dilinizi, ağzınızı kendinize konuşmaya programlarsanız o kadar çok açılacaksınız. Bir süre sonra konuşabildiğinizi göreceksiniz. Yani ben bunu yapamıyorum, çok saçma, ne biçim iş demeyin. Anlaştık mı? Defalarca, defalarca, defalarca bu diyalogları çalışın ve en sona boş kısmı, yani benim size soru sorduğum ve sizin cevap vermekte özgür olduğunuz, herhangi bir yazının vesaire olmadığı kısmı her defasında farklı bir cevapla çalışın. Anlaştık mı? Feedback isterseniz mail adresime gönderebilirsiniz. Eğer feedback isteyen olursa mail adresim burada. Mail adresime ses kayıtlarınızı gönderebilirsiniz. Tamam mı? Ya da videonuzu da gönderebilirsiniz. Sorun değil. Yani o videoları izleyip ben size geri dönüt de vereceğim. Şu olmuş, bu olmamış, şunu şöyle yaparsak daha iyi olur vesaire diye. Eğer isterseniz. Burada sizi özgür bırakıyorum. İsteyenler, feedback isteyenler, işte bu konuşmam olmuş mu hocam, nasıl konuşuyorum bir bakar mısınız diyecek olanlar, bir öneriniz var mı diyecek olanlar mail adresime Drive'a atıp mesela Google Drive'a bana linki gönderirlerse tabii ki yardımcı olacağım. Hey Jane, did you have a good day yesterday? Yes, I had a relaxing day yesterday. Did you exercise yesterday? No, I didn't exercise yesterday. I was too tired from work. Did you watch a movie last night? Yes, I watched Harry Potter and I really enjoyed watching it. Did you read a book last week? Unfortunately, I didn't have time to read a book last week. I was too busy with work. Did you spend time with your family yesterday? I spent the whole day with my family yesterday. We played games, watched movies, and ate together. Hey Jane, did you have a good day yesterday? Yes, I had a relaxing day yesterday. Did you exercise yesterday? No, I didn't exercise yesterday. I was too tired from work. Did you watch a movie last night? Yes, I watched Harry Potter and I really enjoyed watching it. Did you read a book last week? Unfortunately, I didn't have time to read a book last week. I was too busy with work. Did you spend time with your family yesterday? I spent the whole day with my family yesterday. We played games, watched movies, and ate together. Did you have a good day yesterday? Did you exercise yesterday? Did you watch a movie last night? Did you read a book last week?
Did you spend time with your family yesterday? Did you have a good day yesterday? Did you exercise yesterday? Did you watch a movie last night? Did you read a book last week? Did you spend time with your family yesterday? Bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki derste yine bir speaking dersi yapacağız. Yine bu tarz bir şey olacak. Yine karşılıklı konuşmayı çalışacağız. Sizin konuşma yeteneğinizin açılması için birazcık bir iki ders speaking yapmış olacağız. Umuyorum bu ders keyifli geçmiştir. Sormak, söylemek istediğiniz bir şey olursa her zaman beklerim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Goodbye.